Hukuki Haklarım programından merhaba. Ceza infaz düzenlemelerine koşullu salıverilme konusundan devam edeceğim. Öncelikle koşullu salıverilme kapsamı dışı tutulan suçlardan başlamak istiyorum. İlk olarak ikinci kez mükerrir olanlara, yani çift mükerrirlere koşullu salıverilme hükümleri uygulanmayacaktır. İkinci olarak aile mahkemelerince verilmiş zorlama hapsi kararlarından hüküm giyenler koşullu salıverilme hükümlerinden faydalanamaz. Üçüncü ise mahkemelerce verilmiş disiplin hapsi kararları koşullu salıverilme hükümlerinden faydalanamayacaktır. Dördüncü istisna ise icra ceza mahkemelerince verilmiş hapsen tazyik ve tazyik hapsi kararları koşullu salıverilme hükümlerinden faydalanamayacaktır. Beşinci istisna, devletin güvenliğine ve anayasal düzene karşı işlenmiş suçlarda ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmiş kararlar koşullu salıverilmeden faydalanamayacak. Altıncı olarak açığa ayrılma yönetmeliği gereğince ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları koşullu salıverilme hükümlerinden faydalanamayacak. Peki koşullu salıverilme kapsamında ne gibi değişiklikler yapılmıştır? Biraz da buna değinmek istiyorum. Türk Ceza Kanunu 50 Taksim 6, 51 Taksim 2, 51 Taksim 5, 51 Taksim 7 maddesine istinaden verilecek kararlar infaz hakimliklerince verilecektir. Toplam 10 yıl ve daha fazla hapis cezasına mahkum olanlar ile terör suçları, örgüte üye olmak suçları, örgüt faaliyeti kapsamında işlenen suçlar, kasten öldürme suçları, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar ve uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçlarından mahkum olanların kapalı ceza infaz kurumundan açık ceza infaz kurumuna ayrılmalarına ilişkin idare ve gözlem kurulu kararları infaz hakiminin onayından sonra uygulanacaktır. Açık ceza infaz kurumu şartlarına veya çalışma koşullarına uyum sağlamayacakları saptananlar idare ve gözlem kurulunun kararı ve infaz hakiminin onayıyla kapalı ceza infaz kurumlarına gönderilecektir. Çektirilecek cezanın hesabında duraksama olursa ya da cezanın kısmen veya tamamen yerine getirilip getirilmeyeceği ileri sürülürse infaz hakimliğinden duraksamanın giderilmesi veya yerine getirilecek cezanın belirlenmesi için karar istenir.
5275 sayılı kanunun 99. maddesi gereğince toplama kararları infaz hakimliği tarafından verilecektir. 5275 sayılı kanunun 100. maddesi gereği cezanın infazına başlandıktan sonra hükümlünün hastanede geçen sürenin cezadan indirilmesi kararını infaz hakimlikleri verecektir. Koşullu salıverilme kararları hükümlünün infazına devam ettiği infaz hakimliklerince verilecektir. Koşullu salıverilmenin geri alınması kararı bir hakkın tahliye tarihinin beklendiği Cumhuriyet Savcılığı infaz hakimliklerince verilecektir. Mükerrirlere ve bazı suç faillerine özgü infaz rejimi ve denetimli serbestlik tedbiri kararlarını infaz hakimlikleri yine verecektir. 5275 sayılı kanunun 110. maddesi gereği özel infaz usulleri hakkındaki kararları infaz hakimliği verecektir. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda kaldığım yerden ceza infaz düzenlemelerine devam edeceğim. Hoşça kalın, adalet ile kalın.